Evet, güne bu evde başladık. Uyandığımızda yağmur yağıyordu, çok hızlıydı. Şu anda biraz daha yavaşladı. Araca tüm eşyalarımızı koyduk. Şimdi kahvaltımızı edebilmek için yer arayacağız, yürüyeceğiz. Haritadan bir yer bulup beğenemedik. Bu da bugünün vlogu olsun. Kotor'dayız. Buradan sonrasında kahvaltıdan sonra hemen yola çıkacağız ve farklı destinasyonlara uğrayacağız. Öğleden sonra saat yani 3'ten sonra falan yağmur duracak gibi gözüküyor. Ama bakalım bugün bizi neler bekliyor. Şu anda Old Town'un girişindeyiz arkadaşlar. Burası kocaman bir dağ. Yine buralarda tabii kale surları mevcut. Bu Old Town'a girdikten sonra neredeyse bütün restoranlar, bütün kafeler içeride bulunuyor. Biz dün akşam orada kaybolduk. Çıkışı zor bulduk. Evden buraya bizim 6 dakika falan maksimum yürüyerek. Yağmur bayağı yağıyor ama yağmurun da tadını çıkarmayı ihmal etmiyoruz. Bak burada da suyun rengine bakar mısın babacığım? Bak suyun rengine bak. Ya vallahi insanın yüzesi geliyor şu renkte ya. Öyle bir renk yani, anladın mı? Neyse, karnımız çok acıktı şimdi. Gidelim de bir şeyler yiyelim. Arkadaşlar içeriği komple gezdik fakat bizim kahvaltı kültürümüze uygun. En azından biz şu anda bulamadık. Belki vardır. Yani dikkatimizi çeken bir şey bulamadık. Ya pizza var ya balık var ya başka şeyler var. O yüzden şimdi yolda gördüğümüz bir börekçi vardı. Fırın tarzında. Oradan bir şeyler yiyeceğiz. Sonra yola devam edeceğiz. Peynirli, ıspanaklı. Bu da hiç bilmediğimiz reçelli bir şey. Bu da sanırım kaşarlı. Artı 2 tane de yoğurt diyor ama ayran işte. Yoğurt kıvamı fazla olan. 6 euro tuttu arkadaşlar burası. Şimdi hemen ben şundan bir tadına bakayım. Soğuk olması dışında hiçbir sıkıntı yok. Şu anda Budva'nın içerisinden geçiyoruz. Dedikleri gibi gerçekten Kotor'a göre, diğer Podgorica'ya göre biraz daha zengin muhiti diyebiliriz. Şimdiden ilk izlenimler bu yönde. Evet, Budva'dan geçtikten sonra ilk durağımız buradaki kilise. Bu kiliseyi olabildiğince tepeye koymuşlar arkadaşlar. Buradaki manzara da efsane. Ana sebeplerimizden birisi buraya gelip burada drone uçurmak. <laughs> Harbi manzara çok iyi ya. Şuraya bak. Şimdi birazdan şu aşağıya ineceğiz arkadaşlar. Şöyle sizlere yakınlaştırayım. Birazdan buraya ineceğiz. Yağmur durdu. Hava açmaya başladı. Ama çok deli dalga mevcut. Dalganın seslerini de duyabilirsiniz. Bu arada aracı buraya park edebiliyorsunuz eğer araçla gelirseniz. Saatliği 1 euro, motosikletler 1 euro, araç 2 euro. Bunu da haberini sizlere verelim. Şimdi içeriye doğru ilerliyoruz. Eğer drone uçurabilirsem drone'u da uçurmaya çalışacağım.
Arkadaşlar çok deli. <laughs> Dalga vuruyor. Koş. Koş koş. <laughs> Islanmamak için koşuyoruz. Yaşamak için. Evet. Buraya kilit vurmuşlar. İçeri giremiyoruz ne yazık ki. Ya böyle durumları hiç sevmiyorum. Buraya yarımada şeklinde bir alan yapmışlar. Stephen Church falan da var içerisinde. Alan adı da Stephen diye geçiyor zaten. Abi geldik tamam gördük de içeride gezip yürüyebilsek güzel olurdu mesela, değil mi? Neyse sağlık olsun. Burada drone uçurmama izin verecekler mi bilmiyorum. Deneyeceğim şansımı. Abi arkadaşımız denize 10 sent atmış. 3 lira para atmış. Niye attın diyorum. Attım işte diyor. <laughs> Neyse. Drone'la çekim yapmamıza izin verdiler bu arada. Bir dakika, gerçekten mi? Gerçekten mi? <laughs> Şurada attığın 10 sent yüzünden biz 2 euro veremeyecek miyiz adama? Para mı bozacağız?
Evet.
Diyordu yok ben bozuk para taşımaktan bıktım artık diye. Al daha çok geliyor şimdi. <laughs> Daha çok geliyor. Bekle 10 eurodan vereceğim cebindekinden. Ben vermem. Ver abi. Aracı hemen arkamızdaki park alanına park ettik ve 70 sent ödedik bir saat için. Arkadaşlar gerçekten hava çok rüzgarlı. Arkadaşlar burada neler var neler yok sizler için şöyle kaydı alıyorum. Burada aman aman çok bir şey yok, onu söyleyeyim size. Ama gelip görmek istiyorum derseniz gelebilirsiniz. Burada sunset güzel oluyor diyenler var. Hatta burada çoğu görselde, restoran görsellerinde sunset fotoğrafları, gün batımı fotoğrafları mevcut. Çoğunlukla adım başı restoran, kafe ve hostel tarzında konaklama yerleri mevcut burada. Arkadaşlar Kotor şurada kalıyor. Biz orada kalıyoruz o bölgede. Budva buralarda bir yerde. Nerede? Şurada olması lazım. Neyse. Biz de şu anda buradayız. Yani Karadağ'ın sınırındayız. En aşağılardayız. Bölgenin tam olarak nerede olduğunu göstermek istedim. Eğer boş bir gününüz yoksa, ya zaten şu anda hava kötü, basalım gidelim arkadaş demiyorsanız bizim gibi gelmenize gerek yok. Şu anda gördüğünüz gibi bir alandayız. Bence Kotor, Budva ve o bölgeleri gezerseniz çok daha fazla tatmin olursunuz diye sizlere bu bilgiyi aktarıyorum. Arkadaşlar başladığımız noktaya geri döndük. Saat 6.30 suları. Şimdi benim kardeşin canı balık çekmiş. Balık da balık, balık da balık. Başımı <laughs> yedi. Doymayacağını bildiğim halde gidiyoruz şu anda bir balıkçı restoranına. Balık yiyeceğiz. Bakalım ne kadar tutacak ve ne yiyeceğiz. Hayatımda ilk defa ahtapot deniyorum arkadaşlar.
Kendimize madalya var. Arama bir yerde var mı?
When I came back, it was so funny.
Ahtapot yiyenlere hep kızmışımdır. Şu anda biraz hak verdim galiba. Oldukça güzel. Bence siz de deneyin. Arkadaşlar ikimiz de balık söyledik. Şimdi ben bir tadacağım. Güzelce kılçığını ayıkladım tabii ki. Güzel. Bayağı yumuşak bir tadı var. Tavsiye ederim.
Oradan kalk.
Aynen abi. Ha senin haberin. Nereden gideceğiz? Senin internet var, bak bakayım tatlı.
Bakayım.
Dessert yaz. <laughs> Arkadaşlar 70 dolar hesap ödedik.
Dessert.
Pardon, 70 euro hesap ödedik. 5 dolar bahşiş bıraktık. Yani TL olarak çok güzel para bıraktık.
Yaptığın sevabı.
Ama %10 bile bahşiş bırakmadık. Bu kötü. %10'un altı bahşiş bırakmayın abi. %10 bırakmadık. 70 euro tuttu. 5 euro bıraktık.
Tamam.
Ben direkt kaçtım mesela <laughs> içeriden montumu giymeden.
Burada veren yok ki bahşiş şöyle. Hiç görmedin mi?
Gerçi evet, buranın kültüründe pek bahşiş olayı yok ya. Doğru. Hatta Sırbistan'da üf. İlk girişte birkaç içecek aldık. Ve üstüne kaç bin dinar mı verdik biz ilk başta bahşiş olarak? 500 mü verdik?
500 verdik sonra 1000'i buldu adam.
Ha. Aynen 500 dinar verdik. Kadın etrafımızda pervane dönüyor. Aman Allah, halimizi hatırımızı soruyor. Geldiğimiz yeri soruyor. Gideceğimiz yeri soruyor. Gece nerede uyuyacağımızı soruyor. Başınız dönüyor mu? Hani her şeyi soruyor ya. Boyun kaç diyor falan. Bir ara babamı sordu ama söylemedim. <laughs> Neyse, şaka bir yana. Yemek lezzetliydi şimdi.
Buldum buldum.
Tatlıcı ne tarafta?
Neresi oluyor? Şurası. Çıkış oluyor.
Tam işte yoldan geldik, şimdi öyle gidiyoruz. Allah'ım yarabbim. Neyse gidiyoruz şimdi tatlıca. Nasıl?
Güzel.
Oo diyordun abi. <laughs> Ben de. <laughs> Abi. Bak kamerayı açmadım. İlk attı. Oo, oo abi diyor, tatmalısın. Kamera açılması güzel. <laughs>
Mandalina var içinde.
Ben yemeyeceğim. Çok az bir şey. Sadece tadına bakmak için şuradan bir parça alacağım. Sizlere aktarmak için.
Ben de hep aynı tepki veriyorum.
Özellikle üzerindeki o çikolata aroması bayağı iyi. Bayağı iyi. İçindeki o portakalla birleşince of. Harbi iyi. Ve fiyatı kaç para tuttu? 5,5 euro. Sana verdiğim paralarla ödersin.
Tamam.
Aç kalmazsın işte böyle.
Benim kartım var, bana yeter o.
<laughs> Bu arada evet. Daha deminki mekanda biz Rakija diye bir içecek içtik. Bildiğin rakı gibi yazılıyor. Bir de sonunda ja var.
Biz bildiğin rakı zannettik. Bunların dilinde öyle geçti zannettik. Söyledik. Kadın bir şeyler söylüyor. Hani içerindeki flower meyvesi neli olsun deyince dedim nasıl yani? Bu dedim hı?
Biz nereye içtik? Neliydi?
Bilmiyorum ki.
Ferahlatıyor
Hangisi dedim buranın dedim hani senin favorin. Kadın şu dedi, onu getirdi. Hangisi hatırlamıyorum vallahi, bilmiyorum. Öyle içtik, %45 %50 arasında bir alkol vardı. Sek. Şu kadar bir bardakta sek şekilde içiyorsun baba, bu kadar. Yani bayağı genzinizi yakıyor. Ardında bir şey içmek lazım. Rakıya bayağı benziyor bu arada ama meyvelisi gibi düşünün. Hafiften bir meyve aroması var. İyiydi bugün. Bugün iyiydi ya. Güzel vlog oldu bence.
Hı hı.
Uyudum full ne arabada.
Ne yapacağım ya?
Arkadaşlar markete girdik. Yine markette de Türkler vardı her zaman gibi. Oldukça Türk popülasyonu var. Özellikle kızlar. Bayağı varlar. Neyse. Biz ne aldık? Bir tane Doritos aldık. İki tane Corona birası aldık. Sonra başka bir tane çikolata aldık. Bunlar 6.56 euro tuttu. Tam çıkıyorduk, kapıya bir tane köpek bağlamışlar. Dedim anam seni buraya kim koydu derken havlamaya başladı. Üzerime atlayacaktı. Karaktersiz köpek. Neyse. Bizden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Buraya kadar izlediysen vallahi helal olsun reis. Kendine iyi bak. Sağlıklı kal. Haydi görüşürüz. Kotor'dan şimdilik bu kadar. Bu arada TikTok'ta videolar pat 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 geliyor. Nereden geliyor? Bosna'dan geliyor. Sırbistan'dan geliyor. Karadağ'dan geliyor. Yetti mi yetmez. Farklı yerlerden de geliyor. Geri bak.